Soğuk kış günlerinde derslerine konsantre olmaları ve güne sağlıklı beslenerek başlamaları amacıyla Katip Çelebi Üniversitesi'nde eğitim gören öğrencilere final haftası boyunca her sabah sıcak çorba ikram ettik. Ocak ayında da sürdürdüğümüz şafak mesaileri kapsamında Ataşehir, Maltepe, Atatürk, Yakakent ve Güzeltepe mahallelerine sokak sokak gezerek incelemelerde bulunan Başkanımız Utku Gümrükçü, Teğmen Ali Rıza Akıncı Anadolu Lisesi ile Maltepe İlkokulu'nu da ziyaret edip okullarımızın eksiklerini yerinde tespit etti. Türk siyasetinin unutulmaz isimlerinden Kamer Genç'in adının Çiğli'de yaşatılması için Evka altı mahallemizde park yapım çalışmalarına başladık. Evka beş mahallesinde yapımını tamamladığımız Gülenkora Anaokulu Parkımızı çocuklarımızın hizmetine sunduk.
Başkanıma teşekkür ederim.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in öncülüğünde gerçekleştirdiğimiz bilgilendirme toplantısında Büyükşehir Belediye'mizin ilçemizde devam eden projeleriyle ilgili siyasi parti temsilcilerine, sivil toplum kuruluşlarına ve muhtarlara yönelik sunum yapıldı. Tarım Eğitimi Haftası'nın yüz yetmiş altıncı yıl dönümü kapsamında kadınlara üretime dahil etmek ve bütçelerine katkı sağlamak amacıyla peynir atölyesi eğitimi başlattık. Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerinden Nazım Hikmet'in yüz yirminci yaş gününü yazar Barış İnce ve gazeteci yazar Barış Pehlivan'ın katılımıyla kutladık. Belediyemiz ve İzmir Büyükşehir Belediyesi Toplum Sağlığı Daire Başkanlığı İşbirliği ile diş hekimi, doktor ve gıda mühendisinden oluşan uzman ekip tarafından Kaklıç İlkokulu ile Sasalı İlk ve Ortaokulu öğrencilerimize ağız ve diş sağlığı, genel sağlık ve sağlıklı gıda konularında eğitim semineri verildi. Seminerin sonunda tüm öğrencilere birer diş fırçası, macun ve maskeden oluşan setler dağıtıldı. Oyuncak kütüphanelerimizin ilkini Çiğli Rotary Kulübü'nün katkılarıyla ve Rotary Kulübü Dünya Başkanı Şekhar Mehta ile Rotary Bölge Başkanlarının katılımıyla Kaklıç Mahallemizde açtık.
Çiğli'mizin emektar kadınlarının sosyalleşmesi ve istihdam zincirine dahil edilmesi amacıyla başlattığımız pastacılık kurslarına katılan kursiyerlerimiz, el emeğiyle ürettikleri ürünler ile aile bütçelerine katkı sağlamaya devam ediyorlar. Cumhuriyet devrimlerinin yılmaz savunucusu, basın şehidimiz Uğur Mumcu'yu aramızdan ayrılışının yirmi dokuzuncu yıl dönümünde Uğur Mumcu Mahallesi'nde düzenlediğimiz etkinliklerle andık. Osmanlı İmparatorluğu'nun duraklama döneminde önemli bir yere sahip olan düşünce insanı Şeyh Bedrettin'in hayatını konu alan Hakikat filmini Çiğlili sinema severlerle buluşturduk. Günay ve Cüneyt Gültakın'ın katıldığı Hayatın Mucizelerini Okumak konulu söyleşimizi Çiğlili hemşerilerimizin katılımıyla gerçekleştirdik. Çiğli Belediyesi Tekvando takımımız, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün düzenlediği Büyükler Tekvando İzmir İl Şampiyonası'nda dört birincilik ve iki üçüncülük madalyası kazanarak önemli bir başarıya imza attı. Anne Çocuk Eğitim Vakfı ile birlikte çocuk gelişimini desteklemek amacıyla başlattığımız Anne Destek ve Baba Destek programlarımızda anne ve babalara ebeveynlik rollerinin desteklenmesi, çocuklarla iletişimin güçlendirilmesi, çocuklara yönelik olumsuz disiplin yöntemlerinin azaltılmasının yanı sıra çocuk gelişimi, sağlıklı yaşam ve kanuni haklar konularında bilgilendirme yapıyoruz. Vatandaşlarımızın kültürel aktivitelere yönelimini desteklemek amacıyla halk oyunları, gitar, keman, kaval, yan flüt ve psikodrama tanıtım grubu kurs kayıtlarımız başladı. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi ve İzmir Ekolojik Denge Derneği ile işbirliği içerisinde yürüttüğümüz Yaşasın Gediz Temiz Su Temiz Gıda projesi kapsamında Sasalı ve Kaklıç bölgelerinde dijital tarım ve su istasyonlarının kurulumu tamamlandı. Pırıl pırıl bir Çiğli için her hafta farklı bir mahallemizde gerçekleştirdiğimiz temizlik çalışmalarımıza Ocak ayında da devam ettik. Ekiplerimizle birlikte sokakları, caddeleri ve kaldırımları dip bucak süpürürken ağaçlarımızın budama işlemlerini de gerçekleştirdik.